Merhaba gençler. on birinci sınıf ilk kazanımı felsefenin ortaya çıkışını hazırlayan düşünce ortamını açıklar. Bunun için Sümer, Mezopotamya, Mısır, Çin, Hint ve İran medeniyetlerinde mitoloji, kozmoloji, bilgi ve erdem anlayışlarının felsefenin ortaya çıkışındaki rolüne değinilir. Evet. Felsefenin ortaya çıkışı ile ilgili verilere bakalım. Felsefenin ortaya çıkması ile ilgili görüşler çoğunlukla kabullere dayanır. Bu kabuller bugüne ulaşan sözlü ve yazılı birçok bilginin yorumlanması sonucunda oluşmuştur. Elde edilecek yeni bilgiler var olan kabulleri değiştirebilir ama uzlaşılan bilgilere göre felsefe, farklı medeniyetlerin felsefeye temel olabilecek bilim, inanç ve öğretilerinin sistemleştirilmesiyle milattan önce altıncı yüzyılda belirgin olarak ortaya çıkmıştır. Felsefenin ortaya çıkışı ve sistemleştirilmesinde bazı filozoflar öne çıkmaktadır. Bu filozoflar Thales, Lao Tzu, Anaximandros, Anaximenes, Pisagor, Confucius, Heraklitos, Parmenides, Anaxagoras, Protagoras, Empedokles, Gorgias, Sokrates, Demokritos, Platon, Diyojen gibi ilk çağ filozofları, Aristoteles, Epikür, Zenon, Carneades, Cicero, Seneca, Epiktetos, Aurelius gibi daha sonraki e, filozoflar. Bu filozofların ortaya koyduğu düşünceler, ileri sürdükleri e, iddialar ya da yaptıkları açıklamalar e, felsefe olarak kabul edilmektedir. İlk medeniyetlerin felsefenin doğuşuna etkisi. İnsanın yaşamı taşıdığı yetileri bakımından gelişmeye, eğitilmeye ve edindiği bilgileri kuşaktan kuşağa aktararak kültür ve medeniyetler oluşturmaya imkan verir. Bu durum insanın hayatına farklı düzey ve şekillerde biçim vermesinin de yolunu açar. Dünyayı ve kendilerini kavrayışlarında çeşitlilik oluşturur. İnsanın toplumsal ve kültürel tarihi her kültür ve medeniyette kendine özgüdür. Medeniyetlerde felsefi düşünce ve disiplinlerin gelişme dönemlerinden önce mitos, masal, mistik öğreti ve tecrübeler her medeniyetin belirli bilgi birikimi oluşturmalarını sağlamıştır.
Felsefi düşünce Antik Yunan'da sistematik bir hale gelmiştir. Sümer, Mezopotamya, Mısır, Çin, Hint ve İran medeniyetlerindeki kozmos ve erdem anlayışları felsefi düşünce üzerinde oluşum ve gelişim açısından etkili olmuştur. İlk medeniyetlerde felsefenin yapısını oluşturan varlık, bilgi ve değer alanlarına yönelik görüşler felsefenin ortaya çıkışını sağlamıştır. Mezopotamya ve Mısır'da yazı öncesi döneme dair pek çok ögeden söz edilir. Ancak bu medeniyetlerin yazılı kültüre geçişleri daha önemlidir. Yazı dilinin oluşması, onun öğretilmesi ve aktarılmasını, yazı materyallerinin yani tablet veya parşömenlerin üretilmesi ise okulların açılmasını sağlamıştır. Bu durum aynı zamanda üst düşünce üretimi anlamına da gelmektedir. Yazılı kültüre Sümer, çivi yazısı mesela ve Mısır ile geçildiği kabul edilir. Felsefi düşünce içinde bu kültürler ilkler olarak görülmektedir. Sümerler çamurdan yaptıkları kil tabletler üzerine Gılgamış destanını yazmıştır. Bunlar düşünce ve medeniyetlerin yazılı kültürdeki ilk büyük örneklerini oluşturmaktadır. Bununla beraber Mısır ve Sümer medeniyetleri özellikle matematik, geometri, astronomi gibi alanlarda önemli bilgiler oluşturmuştur. Bu bilgiler mitolojik açıklamaların dışına çıkılmasına olanak sağlamış, bu da felsefenin ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Özellikle ilk filozoflar olarak nitelendirilen doğa filozoflarında bu durum belirgin olarak görünmektedir. Hint inançlarında insanı kötülüklerden arındırma ve isteklerin üstesinden gelme esastır. Bunu başarmanın yolları düzenli bilgi ve akıl yürütme teknikleri değil, sezgi ve kişinin iç deneyleridir. Bu yaşamda elde ettikleri yeterlilikler ölümden sonraki hayatlarının düzeyini de belirler. İnsanın isteklerden arınması onu ulaşılması gereken en yüce varlığa yani Brahman'a ulaştırır. Hint inanışlarının temelinde evrenin yaratılışında suyun her şeyin kökeni ve canlı kaynağı olduğu fikri de vardır. Felsefenin ortaya çıkmasındaki ilk neden yani arke tartışmaları bu düşüncelerden etkilenmiştir. İran'da milattan önce bin ile altı yüzlü yıllarında Zerdüşt ikili bir anlayışı öne sürer. Dualist bir anlayış. Ahura Mazda görünen ve görünmeyen evrenlerin, Ehrimen ise kötülük ve yalanın yaratıcısıdır. Zerdüşt'ün Mani'nin gelişine zemin hazırladığı kabul edilir. Mani'nin inanç düsturlarında iyilik ve kötülük ilkesinin ikisi de ezelidir. Aydınlık yani iyi ve karanlık yani kötü, ikisinin karışımından da dünya oluşmuştur. Mani inancında Ehrimen'in egemenliğindeki alanı ve insan bedeninde tutuklu bulunan aydınlığı gün yüzüne çıkarmak vardır. Egemen güç olan Tanrı Zervan, akıl ve irade gücüyle bunu temsil eder. Mani inancına göre Mani, insanlara kurtuluş yolunu göstermek için dünyaya gelmiş son elçidir.
Çin'de ise Taoculuk yani Taoizm inancında asıl olan bireydir. Mistik bir bilmeyle gizlere ulaşılmaya çalışılır. Transa geçilerek, duyusal bilgi dışına çıkar, çıkılarak, transa geçilerek, duyusal bilgi dışına çıkılarak evrenin birliği duygusuna varılır. Lao Tzu'nun önderi olduğu bu inanç sisteminde evrenin kendiliğinden ne ise öyle olduğu savunulur. Var olan her şey, yani Tao, evrenin doğru yolu, özü, erdemli hayatın da ilkesidir. İnsan için en üstün hayat şekli, üstün akılla Tao ile birleşmektir. Taoculuk, insanın yaşamının ilkelerini dile getirmesi açısından felsefenin ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Milattan önce altıncı yüzyılla milattan sonra ikinci yüzyıl arasında Anadolu'da yaşamış filozoflar. Ee, öncelikle böyle bir başlık atılmasının arka planında ne yatıyor diye e, sorguladığımızda kanaatimizce e, felsefeyi, filozofları Anadolu kavramıyla ilişkilendirerek e, bizden birileri, bizden bazı varlıklar olduğunu, yani filozofların bizim insanımız olduklarını e, hissettirmek ya da düşündürmek istenmiş olduğunu varsayabiliriz. Yoksa e, bu filozoflar Türk e, ya da bizim kültürümüze ait insanlar değiller. Ama üzerinde yaşadığımız coğrafyanın geçmiş zamanlarında ki başka medeniyetler de bu coğrafyada yaşadıkları için e, üzerinde yaşadığımız coğrafyada e, var olmuş filozoflar bunlar. Ancak o kültür, o medeniyet bizim kültürümüz ve medeniyetimiz değil. Sadece toprak ortaklığı var. Yani bu filozofların Anadolu'da yaşamış olmaları bunları milli ve bizden yapmaz. Ancak e, insan olmaları dolayısıyla bütün filozoflar insanlığa aittir. Biz de insan olduğumuz için bu yönüyle e, kendimizden görebiliriz. Milattan önce altıncı beşinci yüzyıl arasında Anadolu'nun batı kıyısında yaşamış bazı filozoflar doğa olayları hakkındaki açıklamalarıyla öne çıkmıştır. Bu açıklamaların ortak niteliği mitolojik unsurlar içermeyen doğal gözleme ve incelemelere dayanmasıdır. Filozoflar varlığı, doğayı ve evreni yapmış oldukları gözlemler çerçevesinde belli ilkelerle açıklamaya çalışmıştır. Thales, Anaximandros, Anaximenes, Anaxagoras, Xenophons ve Heraklitos en çok bilinen filozoflardandır. Filozofların çalışmaları kendilerinden sonrakiler için temel olması ve felsefenin gelişip sistemleşmesine katkı sağlaması açısından önemlidir.
Felsefenin sistemli olarak başlaması noktasında çoğu kaynakların bu filozoflara işaret etmesi onların önemini daha da artırmaktadır. O dönem itibariyle felsefi düşünceye katkısı olmuş birçok düşünür bu coğrafyada bulunur. Diyojen, Aristoteles, Epiktetos ve Lukyanos bunlar arasında öne çıkanlardır. Şimdi bu filozoflardan birkaçını görelim. Thales, Milet'te, yani bugünkü Didim, Aydın bölgesinde yaşamıştır. Bazı kaynaklara göre tarihin ilk filozofu ve bilim insanı olarak kabul edilir. Evrene yönelik açıklamasında maddeye dayalı bir ilke öne sürmüştür. Felsefe dışında matematik, geometri ve astronomi gibi alanlarda da çalışmaları vardır. Güneş tutulmasını önceden tahmin ettiği söylenir. Geometrideki Thales teoremi de onun çalışmasıdır. Anaximandros, Thales gibi Milet'te, yani gene Aydın, Didim de yaşamıştır ve onun öğrencisi olarak kabul edilmektedir. Matematik, astronomi, haritacılık ve doğa gibi konularda çalışmalar yapmıştır. Güneş saati üzerinden güneşin konumunu belirleyen bir alet geliştirdiği ve yeryüzü haritalarını çizdiği de söylenir. Anaximenes, Milet'te yaşamış filozoflardandır. Anaximandros'un öğrencisi olduğu kabul edilir. Evren sistemi ve varlıkların oluşmasıyla ilgili düşünceleri felsefe tarihinde öne çıkmıştır. Astronomi alanında çalışmalar yapmıştır. Güneş ve ay tutulmaları hakkında doğru bilgiler vermiştir. Anaksagoras, Klazomenya yani İzmir'de yaşamıştır. Felsefe tarihinde varlıkların temeline yönelik nous kavramıyla öne çıkmıştır. Bu kavram maddeleri bir amaca göre düzenleyen ve hareket ettiren ilkeyi işaret eder. Heraklitos, Efes'te yani Selçuk, Efes'te yaşamıştır. Varlıklar üzerine oluş düşüncesiyle öne çıkmıştır. Yapıtlarının anlaşılmasının güç olması ve anlatımının özdeyişler şeklinde yapmasından dolayı ona karanlık Heraklitos denmiştir. Düşünce tarihinde aynı ırmağa iki kez girilemez ya da giremezsin sözünün sahibidir. Ksenofon, Kolofon'da, İzmir'in Değirmendere bölgesinde doğmuştur. İnsan ve toplumun kültürel yaşantısıyla ilgili düşünceler oluşturmuştur. Epiktetos, e, Hierapolis'te yani Denizli'nin Pamukkale'sinde doğmuştur. Stoa felsefesinin temsilcilerinden olan Epiktetos, ahlak alanındaki düşünceleriyle tanınmıştır. Bilgelik, irade, özgürlük ve doğaya uyum gibi konularda fikirleriyle öne çıkmıştır. Diyojen Sinop'ta doğmuştur. Kinik felsefi öğretisini savunan filozoftur. Rıhtımda bir küfenin içinde yaşayan Diyojen, hayatta malın mülkün önemli olmadığını, insanın doğaya uygun yaşaması gerektiğini ileri sürmüştür. Kendisini ziyarete gelen Makedonya Kralı Büyük İskender'in Benden bir isteğin var mı sözüne karşılık, gölge etme başka ihsan istemez sözüyle düşüncelerini açıkça ortaya koymuş bir filozoftur. Lukianos Samsat'ta, yani Adıyaman'da doğmuştur. Özellikle ahlakla ilgili eserler vermiştir. Güçlü bir retorikçidir. Özellikle de kiniklerin düşüncelerini ve inanışlarını eleştirmiştir. Aristoteles, felsefe tarihinin en önemli filozoflarından olan Aristoteles, yaşamının bir kısmını Asos'ta, Çanakkale'nin Ayvacık bölgesinde geçirmiş. Burada felsefi çalışmalar yaptığı için Anadolu'da yaşayan filozoflar arasında sayılmıştır. Mantık, siyaset ve biyoloji gibi birçok bilgi alanında çalışmalarıyla öne çıkan Aristoteles, o dönem itibariyle bu alanların çoğunda ve etkisi çağlar boyu süren görüşler ortaya koymuştur. Kendinden önceki felsefeler ve bilimsel çalışmalar hakkında verdiği bilgiler dolayısıyla ilk felsefe tarihçisi olarak da bilinir. Canlıları sınıflandırmasından dolayı ilk biyolog olarak bilinen Aristoteles, Makedonya Kralı Büyük İskender'in öğretmenliğini de yapmıştır. Kleantes, Çanakkale Ayvacık'ta doğmuştur. Kleantes, Atina'ya gittikten sonra Zenon'un öğrencisi olmuş, ondan sonra da okulunun başına geçmiştir. Felsefesinde ruhun ölümsüzlüğünü savunmuştur. Evet, bu filozoflar bugün üzerinde yaşadığımız Anadolu topraklarında yaşamış filozoflardır. Tabii ki milattan önceki zamanlarda, altıncı yüzyılla milattan sonraki ikinci yüzyıl arasındaki dönemde. Burada filozofların Anadolu'da yaşadıklarının bilinmesinin zannımıza göre, kanaatimize göre felsefenin bize ait bir şey olduğunu ispatlama çabası yattığını söyleyebiliriz. Yani bu topraklarda yaşamış olmaları bu filozofları sırf bu sebeple bizden yapmaya yetmez. Ancak bu bölgede yaşadıkları için biz bunları kendimize ait kabul etmeli miyiz diye sorulabilir tabii. Evet, felsefenin ortaya çıkmasının Hint, Çin, İran medeniyetlerinin etkisiyle e, bu medeniyetlerdeki inançların bir şekilde e, Yunan medeniyetinde yaşamış insanları etkilemesiyle farklı fikirlerin oluşmasına katkı sağlamış olduklarını söyleyebiliriz. Zira e, hiçbir fikir böyle durduk yere birdenbire ortaya çıkmıyor. Belli başka fikirlerden etkilenerek çeşitli çağrışımlarla e, bazı tohumlanmalar sonucu, etkilenmeler sonucu ortaya çıkıyor. Bu yönüyle e, İran'ın, Çin'in, Hind'in Sümer medeniyetlerinin Yunan medeniyetine etkisi inkar edilemez. Yani hiçbir medeniyet aslında e, sıfırdan kendi kendine oluşmuş değildir. Mutlaka başka medeniyetlerin de katkısı ile ortaya çıkmış olduğunu söyleyebiliriz. Evet, bu kazanımı açıklayacak bilgiler yeterlidir diye düşünmekteyiz.